Şimdi Kader'cim seninle başlayacağım. Dün Yüksel'le barışmanız, yani hepiniz bayıldık. O Yüksel'in sürprizi, buradaki hepimizin neşesi, keyifler harikaydı.
Evet. Evet aslanım, çok güzel bir gün geçirmiştik.
Çok da güzel, çok da keyifli gönderdik değil mi biz sizi buradan? Ama akşam bir takım sıkıntılar yaşanmış. Ne oldu bir tanem?
Yine mi Tülay teyze?
Anlatmak ister misin sen?
Olur aslanım, anlatayım. Yani ben bir tane buradaki eşimle dans etmemizden bir kare gönderi olarak paylaşmıştım Instagram'ımda.
Evet.
İşte hayatımın en anlamlı günü, duygularımı ifade edemiyorum falan diye altına yazmıştım. Sonra görümcem Canan abla altına bir yorum yaptı.
Aa.
Dedi ki ben de duygularımı ifade edemiyorum. Duygularımı bir anlatsam yer yerinden oynar.
Aa!
Allah Allah.
Nasıl?
Peki bir arkadaşlarımdan rica edeyim.
Yani ben de anlamadım ne anlatacak.
Şu paylaşımı bir ekrana verelim bakalım nasıl bir paylaşım ve nasıl bir tepki almış.
Aa!
Buyurun lütfen.
Kaynana duruyor, görümce başlıyor. Ne kadar güzel.
Ne güzel paylaşmış.
Paylaşım çok tatlı, çok güzel.
Evet.
Bu zamana kadar bizde yaşattıklarının da tarifi yok. Keşke ben de paylaşabilsem demiş.
Aa.
Görümcen.
İyi de kötü bir şey dememiştir belki.
Ama burada bir
Kinaye var.
Kinaye var mı?
var, bravo. Yok mu yani Miyase?
Kinaye var tabii ki.
Sonra kadar
Aslanım paylaşacak neyi var ben anlamıyorum. 3 tane yorum yapmış. Üçü de kötü gerçekten.
Ya
Yani neyi
Aa!
başka yorum mu var?
anlatacak, neyi paylaşacak ben de bilmiyorum.
başka yorum da var.
Evet.
Onlar nasıl yorumlar?
Ya onlar da kötü yorumlar, böyle hani bir ima, bir kasıt var gibi yani. Bir şey anlatmaya çalışıyor ama hani iyi bir niyetle değil.
Yani. Bu da imalı.
Neydi görümcenin adı?
Canan.
Canan Hanım. Yani Canan Hanım yani bununla sınırlı kalmamış biliyor musun?
Evet.
Arkadaşlarım anlattı bana. Dün bizim ekibimize bize videolu bir mesaj atmış.
Nasıl?
Aa! Ne videosu?
Tabii tabii. Şimdi görümce Canan Hanım bir açıklama yapmış. İnanamadım ben ya. Zehir zemberek.
Gerçekten yapmış ya?
Zehir zemberek.
Allah.
Sen de hazırsan Tülay Hanımcığım bakalım ne diyeceksin?
Ay çok merak ettim.
Bakalım.
Hep birlikte izleyelim. Buyurun.
Merhabalar. Ben Kader'in görümcesi Canan. Ekranlarda sahte mutluluk pozları verip numaradan ağlamaktan vazgeç artık. Kardeşim attığın tripler yetti. Sen bunları kafa yoracağına 3 yaşındaki çocuğunla ilgilen. Çocuk 3 yaşında hala altı bezleniyor. Kimin yüzünden? Senin yüzünden. Altını değiştirmeye annemi çağırıyorsun sürekli. 2 aylık bebeğe bebek bezi reklamında oynasın diye otobüste saatlerce o çocuğa yolculuk yaptırdın. Sırf kilo almayasın diye de 8 aylık hamileyken gidip sezaryen doğum oldun. Sadece meyve yedin, sadece kivi yedin. Çok vitaminsiz beslendin. Sosyal medyada daha iyi görünebilmek için son model telefon almak için sen sütünü sattın be, sütünü.
Kabul etmiyorum aslanım, hiçbir şey kabul etmiyorum.
Bence sen artık git, sosyal medyayı bırak, çocuğunla ilgilen.
İnanmıyorum.
Yani bir şey söyleyeyim, burada canına tak etmiş bir görümce var.
Aslanım kabul etmiyorum gerçekten. Yani görümcemin söyledikleri tamamen uydurma. Beni burada karalamak için gelmiş ve ben asla anneliğime laf ettirmem. Ben oğluma en güzel anneliği yapıyorum. Hiçbir şekilde konuşmaya hakkı yok.
Ay yavrum.
Ay.
Yani gerçekten bu söylediklerinin çoğunluğu yalan.
Niye ağlıyorsun ya?
Yani ben 8 aylık doğum yaptım evet. Ama bebeğimin suyu bittiği için acil sezaryana girmek zorunda kaldım.
Ya.
Niye ağlıyorsun?
Yani
Kendini ifade et. Niye ağlıyorsun şu an?
kendimi ifade ediyorum ama zoruma gidiyor. Tuğba benim anneliğime laf edemez görümcem.
Evet.
Benim çocuğumu görümcem büyütmedi, ben büyüttüm.
Evet.
Bütün zorluklarını ben çektim. Geceleri sabahlara kadar uyumadım. Görümcem hangi birine şahit oldu ki gelmiş burada sen sütünü sattın diyor.
Ay o çok ağırdı.
Yani benim güzel telefonum varsa ben çalışıp kazanıp aldım. Ben evladımı en güzel anneliği yaptım. Hiçbir şekilde sorgulamaya hakkı yok.
Kızım Kader hayırdır dünden beri ağlamaya taktın? Ağlayınca inandırıcı mı oluyorsun? Mağdur mu oluyorsun? Neden ağlıyorsun?
Telefon almak için diyor, cep telefonu almak için sütünü sattı diyor. Bakın bu çok ağır bir itham ya.
Yapmıştır. Benim gelinim yapmıştır.
Ne?
Yapmıştır mı?
Aa!
Yapmıştır çünkü çok lüksedir.
Ya ne demek yapmıştır ya?
Hayır bak, yaptı mı yapmıştır mı?
Vallahi yapmıştır. Benim kızım ne diyorsa doğrudur. Artı orada diyor
Aa,
Ne demek
ya.
Tülay
Bir
kızın ne
teyze.
de bir şey söyleyeceğim.
diyorsa doğrudur.
Orada diyor ya 3 yaşına geldi hala altını açmadı.
Ay yapmayın.
Doğru, benim çocuğum doğum yaptı. Bir aylıkken de 2 ay her zaman bana telefon açardı. Anne gel çocuğun altını aç. Ben iğreniyorum, diksiniyorum.
Neden?
Koku geliyor diye ben yaptım.
Aa! Kendi evladından.
Evet.
Aslanım yani bebek bezimle yani biraz tiksindiğim zamanlar oldu tabii ki ama ben kayınvalidemi veya görümcemi çağırmadım.
Dur. Evet yavrum.
Ben maske takıp eldiven takıp o şekilde değiştirdim.
Kendi bebeğin.
Tabii ki şu anda hani şu anda da alışamadım. Evet hala bez kullanıyor bebeğim. Tuvalete alışmak istemiyor. Ama bunlar da benim suçum yok. Ben çocuğumu yeterince ilgilendiğimi düşünüyorum. Canan abla sen bana nasıl bu kadar kin güttün ya? Ben sana ne yaptım? Sana ne zararım oldu?
Ağlıyordu. Şimdi birdenbire diyor ki maske takıyordum.
Ben katılmıyorum hiçbir şeye.
Bir anne çocuğun altını açarken maske takamaz. Takmadı da zaten ben açtım.
Takamaz canım, yer bile. Bir şey olmaz evladım.
Ya annelikle ne alakası var aslanım?
Ne demek sürekli geldin sen mi açtın?
Herkesin anneliği farklı ya.
Sen zaten sürekli pazardaydın.
Dur.
Ne zaman benim çocuğuma baktın? Aslanım ajansa gittiğim doğru evet ama ben çocuğumun geleceğini kurtarmak için gittim. Yani eğer ki bir teklif gelir bir şey olursa çocuğumun geleceği kurtulur sonuçta.
Olabilir.
Hani yani böyle bir fırsat bir daha gelmez diye evet gittim ama burada çocuğumu ben perişan etmedim. Çocuğumu gayet güzel.
Nereye gittin? Ne yaptın?
Ya İstanbul'a geldim. Antalya'dan İstanbul'a geldim.
Evet. Ha.
Bir ajansa yazdırdım çocuğumu.
Ha?
En azından belki bir bebek bezi reklamı, bir mama
Çok erken değil miydi
Bir
reklamında
ya?
bebek beziyle gelecek mi kurtulacak?
oynasın diye.
Hadi bak.
Bebek bezi reklamı diyor.
Sen iyi misin? Bir şey, ne kurtulur mu ya?
Bir de el kadar sabı yani.
Sen bebek küçücük çocuğu getirip niye ziyan ediyorsun? Kendin bile burada ne kadar yoruluyorsun. O bebek oralara sürülür mü?
Evet. Ya bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, herkesin kendi bebeği,
Yeni doğmuş bebek.
Evet.
kendi evladı.
Şimdi Kader, bunlar çok ağır ithamlar.
Çok yanlış.
Gerçekten yani beni de şok etti ilk izlediğimde. Bir de buralara kadar yollamışlar.
Çok ayıp.
Yani gerçekten aranızda ne geçti, ne oldu da bu görümcem bu denli Konuşma yapıyor. Bunların hepsini bence kritikte konuşalım. Çünkü daha yemeğimizi yapacağız, öyle değil mi?
Evet aslanım.
Yarışmamız bir başlasın. Şöyle bir moralli bir şekilde öncelikle yemeğimizi yapalım. Ardından kritikte bunu bence bir açığa kavuştururuz diye düşünüyorum ben.
Tamam aslanım, inşallah.
Peki Yiğit'ciğim kartımı rica edeyim.
Sıkma canını sen de.
Hanımlar eller örtüde. 3, 2, 1 kaldıralım lütfen. Evet, Bolu kebabı yapıyoruz.
Aşağıda. Ha.
Aynen öyle.
Hadi öpeyim.
Şimdi malzemeler sizin önünüzde ve detaylı bilgiler nerede? Sosyal medyamızda.
Sosyal medyada.
İzleyicilerimiz de tam bir şekilde sosyal medyamızdan ulaşabilirler. Şimdi kayınvalidelerimden bol şans dilemelerini istiyorum. Bu lezzet için süreniz 45 dakika.
Güzel.
Aa.
Güçlü sayıyoruz, tamam mı? Hadi Yağmur, hadi kızlar. 5, 4, 3,
5, 3,
2,
2,
2.
1.
1. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Ya Allah aşkına ben şu insanların böyle anneleri yorumlayan, böyle yargılayan laflarından o kadar çok sıkıldım ki. Kardeşim herkesin evladı kendine, herkesin anneliği kendine.
Çok haklısın Miyase.
Ya görümcene ne düşüyor senin anneliğinle ilgili yorum yapmak ya?
Çok haklısın gerçekten.
Evladı doğuran sensin, 9 ay 8 ay fark etmez. Karnında taşıyan sensin.
Tek başıma büyüten benim, görümcem oradan kendi kendine laf ediyor.
Ya bir şey söyleyeceğim bu...
Peki sen hayırdır kaderinle sanki sen doğuma girmiş gibi konuşuyorsun. Nereden biliyorsun iç yüzünü?
Ya fark eder mi Tuğba, doğuran o, annesi o ya.
Benim... Hayır
Bir de görümcen diyor ki kalkmış yok Kader telefon almak için sütünü sattı. Hadi oradan ya yani.
ya ben şimdi onlar hakkında yorum yapamam. Gözümle görmediğim şeyler ama bir şey söyleyeceğim.
Ya bir anne sütünü satar mı ya?
Kaderde o potansiyel var mı diye sor. Var.
Hayır.
Bugün elindeki telefonu asla bırakmıyor.
Tuğba nereden tanıyorsun beni? Ne alakası var?
Vallahi Tülay Hanım, kızınızın söylediklerini ben hayretler içerisinde dinledim.
Neden?
Ya ne kadar abarttı öyle ya. Olacak iş mi bu söyledikleri? Yok çocuğunun altını açmıyormuş da çocuk 3 yaşına gelmiş. Annesi nasıl açmaz? Nasıl büyür bu çocuk? Yok sütünü satmış bilmem ne. Yani bilmiyorum da çok abartılı geldi. Yani görümcelik yapıyor. Bildiğiniz görümcelik yapıyor.
Değil, değil.
Kaderi görüyorum ben, ne kadar masum bir kız, ne kadar iyi yürekli bir kız, sevecen bir kız. Yani herkesi seviyor da çocuğuna karşı mı böyle ilgisiz?
Hayır, alakası yok derler ya, dışı sizi içi bizi yakıyor diye. Ben Kader çocuk 3 yaşında ve hala daha altı bezleniyor. Vallahi benim çocuklarım 1,5 yaşında bezi bıraktılar. İkisi de öyle bezi bıraktılar. Ama Kader gerçekten elinde bir telefon, sosyal medya peşinde. Benim kızım ne söylediyse her şeyi Gerçekti.
Vallahi kızlar ben sizin düşüncelerinize katılmıyorum. Yani sanki kadın çocuğunu sokağa atmış gibi davranıyorsunuz. Çok sert yorumluyorsunuz.
Ben demiyorum ki.
Çok haklısın ya.
Ben söylüyorum ya.
Tuğba diyor onu.
Kızlar vallahi benim önceliğim eşim. Neden? Çünkü ya şöyle, eğer biz karı koca olarak anlaşamazsak, mutlu olamazsak çocuklar nasıl mutlu olsun ki?
Nasıl? Doğru.
En mantıklısını düşünüyorsun.
Evet doğru.
Ya o yüzden ben her zaman eşime önceliğimi alırım. Hayatta önce koca gelir, sonra çocuk gelir.
Nasıl ya?
Sen bu konuda ciddi misin?
Doğru bence.
Elbette ciddiyim. Eğer karı koca mutlu olmazsa çocuklar nasıl mutlu olacak?
İnan hayret ettim. Evladım yok ama evladım olursa bence önüne kimse geçemez.
Aa, Yağmur'un söylediklerine bak.
Şuna bak ya. Önce koca diyor ya.
Garip olan ne?
Önce anneliktir ya, önce evlattır ya.
Evet ya.
Anneliği bu kadar...
Koca her zaman bulursun.
Sevilay Hanım, anneliği bu kadar kutsallaştırmayalım.
Yok.
Aa, annelik kutsaldı zaten. Siz ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu?
Bakın şöyle, benim gelinim için de ilk önce eşi gelir.
Ben bu açıklamayı asla kabul etmiyorum ve katılmıyorum. Bir anne için önce çocuk gelir, çocuk.
Çocuklarından önde mi kocan?
Tabii ki de.
Aa!
Şöyle düşünsene Tuğba.
Yok canım, şaka yapıyorsundur şu an.
Ben şimdi kocamı önemsemiyorum. Mutlu olması için bir şey yapmıyorum. Evde sürekli kavga, sürekli bir kapris, sürekli bir tavır. Çocuklar nasıl mutlu olabilir ki?
Bir şey söyle.
Ya bak tamam, o konuda haklısın.
Aa! Ya
Ama şöyle de bir şey var. Şimdi sadece önce kocam sonra çocuklarım dediğin şey, hani herkes evladının önce geldiğini söyler ya. Bak ben de kocama çok düşkünüm.
Evet.
ay mevzu düşkünlük değil.
Seni en fazla ben anlayabilirim belki ama ben bile çok anlayamadım yani. Bak ben kocama canımı veririm ama doğurduğum bir evlat senin kendi canından kanından olan, yani karnındayken beslediğin, ne demek kocadan daha geride? İmkansız bence bu. Sen bir değişik falan yorumlamaya başladın.
Çocukların evlenip gidecek, seni bırakacak, belki arayıp sormayacak bayramda bile ama eşin bir ömür, sen yaşlanana kadar seninle.
Aynen öyle Kader.
Nasıl yani şu an Memati'den önce mi geliyor Yüksel?
Evet, tabii ki de.
Aa! Kadercim kendi ağzınla görümceni haklı çıkartıyorsun. Kocam önde diyorsun. Ben farkındayım zaten Memati'nin senin için çok... Ya tabii ki çok önemlidir ama kocandan önemli değil.
Kızlar
Ciddi misin?
Eşim benim için her şeyden
şaşırıyorsunuz ama
Ay siz
önemli.
yarın bir gün
hayatınızda ilk defa mı koca görüyorsunuz kız? Bu ne böyle çocukları hep ikisi de satıyor.
Ne alakası var?
Tuğba öyle düşünüyorsun ama bak şimdi benim iki tane oğlum var.
Seni biliyorum Kader. Sen çocuğun altını değiştirirken miden bulanır.
Bir saniye hayatım. Benim şimdi iki tane oğlum var değil mi? Allah onlara uzun ömür versin.
Allah bağışlasın.
Allah
Amin.
Amin.
herkesin çocuğuna ömür versin.
Amin.
Amin.
Ama iki gün sonra bir tane kız getirecek, anayı unutacak.
Konu o değil.
Ben gene kocayla kalacağım.
Evet.
Ay senin bir saniye Yağmur.
Aynen öyle.
Haklısın çünkü senin tarafında senden hiç memnun değil. Görümcenin yani senin hakkında söylediklerini duysan şok olursun.
Nasıl ya?
Ne gibi mesela?
O şimdi ne alaka?
Yani sen haklısın. Yani seni bence hiç beğenmiyorlar.
Nereden bu testi koydun hemen Tuğba?
Ne alaka?
Valla dün öyle şeyler söylemiş ki ben şok oldum.
Kim? Görümcesi mi Betül abla?
Evet, evet.
Ne söylemiş olabilir ki? Çok merak ettim.
Yönetmenim eğer mümkünse Betül ablanın gelir gelmez Yağmur hakkında söylediklerini dinleyebilir miyiz?
Ya gelinin ne söylüyor baksana.
Ne söylüyor?
Bizim aşkımız devlerin aşkı gibi diyor.
Yok ya, ne aşkı. Benim kardeşim o dönemler eğlence mekanı işletiyordu. Sağ olsun Yağmurlar'da arkadaşlarıyla bir doğum günü kutlamaya gitmişler mekana.
İyi etmişler.
Orada tanışmışlar. Benim kardeşimi orada görmüş, beğenmiş. Herhalde orada kafayı taktı benim kardeşime.
Bu mu? Gelin mi taktı? Yani kardeş şeyin değil.
Evet, evet. Evet, evet, evet.
Kardeşin değil.
Bırakmadı peşini. Kardeşim tanıştırmaya getirdi ilk. İçeri girer girmez anneme, benim anneme, anneciğim diye bir sarıldı, öptü. Yani bana bu kadarı abartı geliyor bence, samimi gelmiyor.
Ama annenizin hoşuna gitmiş baksana.
Ya annemin hoşuna gitti tabii ki. Yani benim kardeşim normalde biraz hovarda bir insan. Biz bunu mazlum diye aldık. Zalim çıktı.
Vallahi görümcen seninle ilgili bombaları patlatmış Yağmurcuğum. Yani senin nasıl bir gelin olduğunu daha anneye görünce anneciğim demenden hani diyor ki yağlı kapıyı buldu kaçırmadı.
Hayatım sen enişte kancayı mı taktın? Abla söyle diyor da.
Ya çekemiyor beni hayatım. Neyi kancayı taktım? Sonuçta kocama aşık olmadı, bana aşık oldu. Bundan doğal ne olabilir ki?
Hayır başı için söylüyor. Başta diyor kancayı taktı benim
Şimdi
Ya demiyor ki kardeşimi adam etti demiyor.
kardeşime.
Gelmiş burada bana şey yapıyor yani.
Oo! Ay Betül abla ne dedi?
Görümceler niye böyle ya? Bir tane görümce tanımadım daha gelini sevene.
Benim kardeşim daha önce gece mekanı işletiyordu. Evet, biraz hızlı bir hayatı vardı.
Belki durultmuştur. Olamaz mı?
Durutmak değil yani, demek ki Yağmur olmasa benim kardeşim biraz herhalde hanım köylü oldu. Ama ben yine de Yağmur'un parmağında oynattığını düşünüyorum.
Bence siz kardeşinizi kıskanıyorsunuz.
Betül Hanım görümcelik yapıyor.
Yok, asla kıskanmıyorum.
Betül Hanım.
Yağmur'dan.
Evet, kardeşimi çok severim ama ben de kıskançlık yok. Ben biraz modern bir insanım.
Ya Betül Hanım, ben sizi görünce anladım ki gerçekten gelinini seven görümce yok. Modernim modernim diyorsunuz da gelinizi o kadar bir eleştiriyorsunuz ki yani modernlik gelini eleştirmek demek mi?
o konuda biraz görümcene hak veriyorum. Daha ilk gördüğün kadına nasıl anne diyebildin ya?
Ya Tuğba bak hala aynı şeyi tartışıp duruyoruz seninle. Canım benim.
Evet.
Bak benim kayınvalidem çok kendi halinde, çok tonton. Bir de eşimin bazı anlattıklarından dolayı ben kayınvalidem ilk görüşte anne demek istedim. Niye bunu hala hesabını vermek zorundayım ki size?
Bence gayet normal olabilir.
Ayrıca şu anda konu bu değil. Şu anda yani görümcemin
Görümcenin de size kıskançlık yaptığını düşünüyorum.
Kader sen ne anlatıyorsun be?
size bir şey söyleyeyim mi?
Durup durup her şey normal diyorsun.
Görümcesi kıskançlığından dolayı burada uydurmuş.
Ya selamun aleyküm. Gerçi hayatım Kader sana hak verir. 3 günde şey evlendiği için Kader.
Evet. Gayet normal.
Anladın mı? Alışkın böyle şeylere.
Doğru. Siz ilk görüşte aşk ne demek bilmiyorsunuz.
Kızlar bir saniye, şu anda benim sinirimi bastırmayın lütfen. Yani sizin kayınvalideleriniz hemen oturtmuş benim görümcemi arasına laf almaya çalışıyor. Yani bu kadarı da olmaz ya.
Aa, Sevo hayatta yapmaz.
Eminim yapmaz.
Siz olumsuz bir görümce konumundasınız şu an. Aslında ben sizin olumlu bir insan olduğunuzu biliyorum.
Evet, modern sandık yani.
Niye böyle yapıyorsunuz? Yani gelinize karşı bu tepkiler, bu hareketler neden?
Daha bir günlük tanıdığınız kızımı savunuyorsunuz bana. Ben 9 yıldır tanıyorum.
Aa, evet.
Siz bilmiyorsunuz. Ben şu anda konuşsam yer yerinden oynayacak.
Ya konuşun, niye konuşmuyorsunuz?
Şimdi şu anda konuşmak istemiyorum. Ama gerçekten tanımıyorsunuz. Önyargıyla yaklaşıyorsunuz.
Hayır, biz gelin görümce olayını tartışıyoruz yani bilemeyiz.
Ama şimdi benim kızımla sen de görümcesin ya, onların bağdaştığı nokta orası. Diyorlar ki bunlar ikisi de kötü. Kötü değil.
Evet.
Gerçekten burada kötü aramayın. Yani kızlar, Betül Hanım da aynı, benim kızım da öyle. Bunlara söyleye söyleye alıyorlar, yediriyorlar, gezdiriyorlar ama adları görümce, kötü görümce.
Tülay Hanım, Betül Hanım'ı dinlemiyor musun? Kardeşini yüceltiyor, yüceltiyor, geline ablalık da yapmıyor. Tam bir görümcelik yapıyor.
Vallahi kızlar görümcem istediği kadar konuşsun. Ben onun entrikalarına gelmeyeceğim.
Aa!
O zaten buraya oynamaya gelmiş belli.
Aa! Kız öyle deme.
Ay.
Yarını da var.
Ne yaparsa yapsın.
Hayatım şimdi görümcesiyle yüz yüze gelecek, bakalım görümcesi ona neler diyecek.
Desin mi ya? Hiç sorun değil.
Ama ben de bunu görümcesine anlatmazsam.
Anlat, ondan mı korkacağım? O benden korksun. Kocam benim elimde.
Vallahi benim kardeşimin gül gibi mesleği vardı. Tanıştı, kardeşime mesleğini bıraktı. Ondan sonra benim kardeşimi darboğaza soktu. Ben de artık daha hiçbir şey demeyeceğim.
Ama senin kardeşin de çocuk mu? Dinlemeseymiş.
Tabii, tabii.
Deme Betül Hanım deme.
Yani.
Sen bu iki kayınvalideye bir şey anlatamazsın.
Dinlemeseymiş.
Sevilay Hanım da Menekşe Hanım da bildiğini okur. Bence hiçbir şey söyleme. Sen de ben de konuşsak da kendimizi ifade edemeyeceğiz. Bırak onlar konuşsun.
Aynen Tülay Hanım, kötü görümcü oldum galiba.
Hodri meydan siz konuşun biz dinleyelim o zaman.
Aklı yok mu?
Ama yanılıyorsunuz çünkü
Fikri yok mu?
Aynen,
tanımıyorsunuz.
Niye darboğaza giriyor?
aynen.
Aklı yok mu? Fikri yok mu?
Tabii.
Evi geçindirmeyi kendi düşünmüyor mu?
Ama diyor ya kardeşimi parmağının ucunda oynatıyor diyor ya, haklıymış
Sevilay Hanım,
Oynamasın artık, oynamasın.
demek ki.
Yağmur'un sessiz olduğuna bakmayın.
Şimdi.